Merhaba arkadaşlar, bu evin fiyatı dört milyon beş yüz bin T L. dört milyon beş yüz bin T L. Birazdan detaylı olarak size arz edeceğim. Bu drone görüntüleridir. Hemen anlatacağım. dört milyon beş yüz bir kere fiyatı söyleyeyim. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi evimize bakalım. Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Yeşiltepe'deyiz. Yine bu evin fiyatı dört milyon beş yüz bin T L. dört milyon beş yüz bin T L. En yakın denize altı kilometre. Didim'in merkezine on iki on üç kilometre. En yakın denize altı kilometre. Didim'in merkezine on iki on üç kilometre. Burada iki tane bakkal var. Bir tane de günübirlik yemek yapan bir yer var. Didim'de en büyük arsaların olduğu yer burasıdır. Buraya Yeşiltepe diyorlar arkadaşlar. Peki bu ev nedir? Bu ev birazdan size göstereceğiz. yedi yüz metrekare arsa içinde. Buraya yapı denetimli yapılmış. Ee, radya temel, sekizlik demir, onluk demir, on ikilik demir, on dörtlük ve on altılık demir kullanılmış. Enerji kimlik belgesi var. İmarı yedi yüz metrekare arsanın on beş otuz imarlıdır. Yani on beş otuz yüzde on beşi tabana, yüzde on beşi de üste, yedi yüz metrenin toplam yüzde otuzuna inşaat inşa edilmiş. Yeşiltepe'nin merkezinde bir yerdir. Havuzu da açıldı. Daha önce size sunmuştum. Bir daha sunuyorum. dört milyon beş yüz bin T L. Bu şu anda evin tarlası, peyzajı, otomatik sulama sistemi var arkadaşlar. Evet, havuzu da ileride üç dört araçlık, belki de beş araçlık park yeri var. Ve gel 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 yüzünü böyle burayı tara, sonra yüzünü tarlaya doğru çevirsin. Evi tara tara. Drone görüntüleri de izleteceğiz arkadaşlar size. dört milyon beş yüz bin T L. dört milyon beş yüz bin T L sevgili arkadaşlar. Bir tane daha sundum. Galeri boşluklu bir şeydi. Şimdi evin içinde özetleyeceğim. Henüz elektriği bağlanmadı. Ve evi özetlediysen geç buradan bu evin tarlasını göster. Evin <clears throat> tarlasını, önünde de zaman geçirebileceğiniz güzel bir alan var. Palmiyeler de var. Orada bir çam ağacı var. İki palmiye, bir zeytin, bir çam ağacı var. Burası da böyle. Taş duvarlar güzel olmuş. Taş duvarların üstüne aydınlatmalar yapılmış. O babalar da bisküvi tuğlalarla yapılmış. Kuşadası Soğucak'ta, Kadınlar plajında, işte neresinde, Davutlar'da, Güzel Çamlı'da, oralarda da paylaşıyor size. Benim bir ofisim de oradadır, bilesiniz arkadaşlar. Ha, buradan da o kapıdan böyle geliyoruz. Geri geri git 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 babacığım. Bu evin tarlası on beş otuz imarlı bir yedi yüz metre arsa içine inşa edilmiş. Evin havuzu da ince uzun, tam da yakışmış. Tam da yakışmış. Taşımalı sistem. Esinti de var. Biz de tam Erzurum soğuğuna yakalandık. Mart Kapıdan baktırır, kazma, kürek yaktırır demişler. Ve sevgili Can gel böyle duvarların eteklerinde tara, evi tara. Tara. Altta salon, mutfak, bir oda var. Üstü de göstereceğiz. Burada bir depo var arkadaşlar. Evin arka tarafı bir daha burada var. Bahçesi. Bunlar çimleri henüz ekilmemiş, ekilecekler. Evet. Evin girişi burada. Bunlar da granitler. Arasına çıtalar, kuşaklar. Bunlar bakır. Yani bakır görünümlü. Bakır değil. Bakır görünümlü. Şimdi biz burayı gösterdikten sonra eve doğru geleceğiz. Burada bir duş yeri yapılmış. Duş yeri. Evet, duş yerimiz de bu taşlarda yapılmış. Havuzdan gelince duş alıp evinize girebilirsiniz. Ve bir daha geldik. Lan ne rüzgar var. Allah'ım donduk biz ya Rabbi. Evet ve geldik geldik geldik. Şöminemiz de var. Evde şömine de var. Bir de buradan tut evin tarlasını. Evet, gösterdik şimdi size evin dört tarafını özetlemeye çalıştık. Biz biraz seri yapalım karanlık çökmeden. Yoksa elektrik yok. Hiçbir işe yaramaz çekimimiz. Sevgili arkadaşlar geldik. Hay memo mem abasi abasi cano dlo memo. Geldik arkadaşlar, şimdi kapımızı açtık. Adamın biri her gün mekanını kapatıyor, diyor bugün de zarardayız. Bugün de zarardayız. Bugün de. Bugün biri diyor ki merak ediyor diyor. Sen ne her gün zarardayım diyorsun diyor. Her gün zarardayız. Giden ömürden gidiyor. Değerli arkadaşlar dört milyon beş yüz. Valla artık yani alım gücü, valla gurbetçiler de artık ensesini kaşıyacak, alamayacak. Evler güzel ama bu adam çok mu kazanıyor? Valla o da kazanmıyor. Ben size söyleyeyim. Öyle bir şey oldu. Ve gel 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 gel. Yüzünü artık kelepir melepir kaçırmayın demiyorum. Hesap kitabınızı yapın. Bakalım biz ne yapacağız? Bağımız boğuk, bahçemiz yok. Kapımızı kapattık. Burada bir portmanto var. Evet. Kravatını as. Gömleğini giy. Kıyafetini kontrol et. Terekler, melekler. Burada böyle ve gel bu banyoyu göster. Banyo mu? Bu nedir bunun adı? Burada da bir tane ayak yolu var. Geniş. Merdiven altında değil. Spotları potları var. Bu da ayak yolu. Çiniler, miniler, renkli, menkli, granitler iyi. Ve değerli arkadaşlar burayı özetlemeye çalıştık. Geldik ayrı mutfak. Oo, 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 oo. Mutfak çok güzel. Ee, yerden ısıtmalı değil. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Efendim söyleyeyim panjurları var. Panjurlarda böyle kumandalı indir kaldır. dört milyon beş yüz. Mutfak bayağı keyif verici bir şey. Keyif verici bir mutfak. Ben burayı açacağım ama ah, kapı çarpılmasın. Mutfağı çok büyük ve güzel. Malzemeler kaliteli. Bakın ben söyleyeyim size. Alın arkadaşlar. Alın size düşmedi havuza.
Aha, mutfağımız bu. Buradan başlıyoruz. Sevgili Can, bugün de zarardayız diyor ya. Alın burada kapkacak. Dolandık. Çimsondur bu, çimson. Buraya bulaşık giriyor herhalde. Evye, ocak, mikrodalga fırın, şişman buzdolabı. Ve gel. Yarım panel, tam panel. Evet. Yarım tam panel, tam panel. Merdiven döner de rahat bir merdiven. Ve geldik şömineli, şömineli salonumuza. Şömineli salon. Şimdi burada galeri boşluğu gibi gözükse de galeri boşluğu olmayacak. Bu alan kapatılacak. Orada bir oda olacak. Beş oda olmuş olacak. Değerli arkadaşlar, onu da açıklayacağım ben size. Metrekare ile ilgili bir hesaplamadır. İskanla aldılar herhalde, buranın havuzu açtılar. O yüzden arkadaşlar burada oda olacak, bakın oda. Şöminemiz de burada. Gel gel şömineyi de öp. Acaba biz iyice gösterdik mi ya? Sen tam kadraja alabildin mi? Şömine de bu. Şömine bu. Ta tekrar git de ben de düşüneyim nasıl anlatayım. İnsanların anlayabileceği dilden anlatsam da. Evet, bir ben vardır benim benden içeri. Havuz bu tarafta. Bir sürgülü kapı burada var. Bir orada var, bir de orada var. Ve geç şimdi buraya. Geç. Şimdi sen böyle dışarı çıkmış gibi yap. Televizyon ünitesi burada. Heh, tamam. Fazla gitme, gel. Salonumuz bu. Kalorifer tesisatın altyapısı var. Petek takabilirsiniz. Panjur var. Efendime söyleyeyim. İşte şöminesi var. Şimdi döndük buraya. Bakın orada bir kapı var. Kapıyı gösterdin oradaki kapıyı. O kapı burada te, demirlerin şeyleri var. Ee, ekleri var. Böyle katlamışlar. Buraya tekrar beton atılacak. Bu üstüne bir oda gelecek. Bu batar galeri boşluklu olmaz. Çünkü neden olmaz? Oralarda balkon gibi bir şey yok. Dolayısıyla bura oda olacak. Beş oda olmuş olacak. Bunu niye yaptılar? Bu hesaplama matematiksel bir şeydir. Yani bazı formüller var ya matematikte. Onunla ilgili böyle beyan etmişler. Şimdi bunu oda yapacaklar. Eğer onu o zaman oda yapmış olsalardı metrekare aşmış olacaklardı. Şimdi bunu bu bir dakika tekrar göstereyim ben, bitireyim sonra. Bunu bu halde gerekli evraklardan sonra yapıyorlar ya, metrekare bağlı olmuş gibi oluyorlar. Orada bir Ali Cengiz durumu var ve indik. Umarım anladınız. Yani orada bir kötü art niyet bir şey yok. Yani ben anlatabildiysem, küçük çocuk çok şey söylemek ister. Dilinin altında ama bilmiyor, dili dönmüyor. Ve arkadaşlar bakın salona giriş kapısı panel, yarım panel. Ve geldik zemin katta Ebeveyn banyolu oda. Böyle gel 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 sonra geri gidersin. Gel sonra geri geri banyoyu gösteririz. Aha bu da banyomuz. Aplikler maplikler var. Ceylan olsaydı daha iyi olurdu. Bu rengin ismi nedir? Böyle yeşile maviye yakın bir renk. Vallahi rengin ismini bilmiyorum. Granitler yüz yirmiye altmış. Tamam, bir geri gidebilirsin şimdi. Televizyon da burada. Televizyon burada. Aman televizyon burada. Adamın evinin kapılarını kırdık ya. Televizyon burada. Yatak buraya konulacak. Yatak böyle. Yatak böyle. Televizyon orada. Banyo da burada. Banyoda. Aha banyo da burası da banyo. Burası da banyo arkadaşlar. Banyo da burası. Duşakabin, klozet, Hilton dolap ve belaya bulaşmadan, karanlığa kalmadan gel. Çıkıyoruz. Kolumuz burası. Işıklar yanmış olsa çok keyif alacaktınız. Merdivenimiz düz, sağanlıklı merdiven. Döner möner değil. Rahat çıkarsınız. Sağanlıklı merdiven döner olmayan merdivenlere diyorlar. Merdiven kovası da bakın böyle uzun camlar koymuşlar ama bu camlar dışarıda, burada genelde yapıyorlar. Dışarı nasıl silinecek diyenler çok oluyor. Ve çıktık. Çıktık. Burada ne var? Aşağıda bir oda vardı. Burada dört oda. Eğer odanın biri de bitse dört oda olmuş olur. Ve geldik pembe. Pembe odaya. Pembe oda. Pembe giyerim pembe, pembe yakışır gence. Nazilli bir abim vardı. Değerli abim Nazilli. Bütün Nazillilere selam. Evet. Oradan diyor pembe giyerim pembe, pembe yakışır gence. Ali abinin şarkısı. O da ağzımda kalmış. Çalışırdık biz adama. İnsanoğlu iyiliği de unutmaz, kötülüğü de unutmaz. Biz daha Neşet Ertaş'ın dediği gibi cahildim dünyanın derdine kandım diyor ya. Geç buraya. Biz bilmiyorduk, biz çalışıyorduk. Adam bana dedi ki oğlum bak sigortanı yapayım. Oğlum yarın öbür gün yaşlılık var, sigorta düşme. Ali abi o yüzden bilinç altında kalmış. Nazilli Ali abim. Nazilli'ye selam. O yüzden iyilik de unutulmaz, kötülük de unutulmaz. Neşet Ertaş da cahildi, cahildim dünyanın derdine kandım demiş ya. Cahil daha toyken insan cahil değil de bir şey bilmiyor. O yüzden iyi insanlar var oldukça insana ışık tutarlar. Değerli arkadaşlar pembe oda. Pembe tam pembe değil ama şimdi değil mi herkes pembe membe, yani yatak odası işte, yani mahrumiyet yeri. Ve gel gel gel. Şimdi burası dilerseniz dolap mı yapar? Ha, dolap buraya gelir. Ben olsam buraya dolap yaparım. Buraya abi buraya o beş yıldızlı kral odaları gibi buraya bir yemek odası mı? Buraya ne yapılır? Buraya çok büyük bir oda yani. Çok büyük bir oda. Ha şimdi geç oraya. Geç diğer köşeye babam. Bakın odanın büyüklüğüne.
Görüyor musunuz? O da büyük yerler, ahşap parkeler ve döndük. He, bir şey söyleyeyim. Bu ikinci oda ve şimdi bazen biri diyor ki ya bu emlakçılara güven olmaz ya ya. Ya niye olmuyor ya? Ya doğru adam kendi belli etmiyormuş. Şimdi ben her doktor bir mi? Hep öğretmen bir mi? Her polis bir mi? Her hakim savcı bir mi? Herkesin iyisi iyi olmayanı var. Yani haddime değil, ben herkes iyidir. Ama arkadaş vallahi biz de yıllar önce doktora gidiyoruz. Hastaya kanser diyor. Bakıyoruz başka doktora gidiyor, yok. Bıçak parası almak için yapıyor. Biz gördük üniversitede adam doçent. Yani bizi ya bıçağa götürüyordu. Her sektörde böyle şeyler yok mu? Var. Yaşadım ben bunu. Ölüyor diyor bu kanser hemen. Tom, ne ultrason çekti diyor. Bu böyle. Randevu aldı. Ameliyathane hazır. E biz dedik bu olmaz, hele bir başka doktora gidelim. Gittik, o doktor diyor yok öyle bir şey. Ya dedik böyle dedi. Yok vallahi dedi. E döndük mahkeme uğraş. Yani üf, uğraşılmaz. Yani her insan beşer böyle. Bu pembe odayı gösterdik. Pembe giyerim pembe. Pembe yakışır gence. Ve bu da üçüncü oda. Altta bir oda vardı ya. Bu da üçüncü oda. Pembe odadan sonra bu oda. Önde de balkonları var. O pencereyi ben mi açtım? Evet. Kapı çarpılacak. Bu odayı gösterdik. Üçüncü odayı gösterdik. Şimdi kapılar çarpılmadan sevgili arkadaşlar merdiven kovasını bir daha göster. Üç oda gösterdik. Gel bu banyoyu da göstereyim karanlık çekmeden. Heh. dört milyon beş yüz değerli arkadaşlar. O yüzden yani adam biri ya, ya, yalan söyledi diye herkes yalancıdır diye değil. Yani bazı valla ben de bazı adamlar kaldıramam yani diyorum git ya ben öyle değilim yani kim doğruysa ona git. Yani tek burada değil yani bekçisinden, çobanından her şey insanoğlu herkes bir değil. O yüzden burada çamaşır, buraya da raflar maflar konuluyor. Şimdi bir ben vardır benim benden içeri diyor ya yani söyletiyorlar adama. E kardeşim yani biz yanlış manlış değiliz yani sen yanlışsak gelmezsin, doğru olana gidersin. Ve burası da dördüncü oda. Yani eğer haklarımızı bilirsek kimse bir şey yapmaz yani. Hiç kimse. Şimdi sen İstanbul'a Aksaray'a git. Orada müzikler falan var. E gece sen orada başına iş gelecek tabii. Yani sen e şimdi değil mi yani şimdi <laughs> durum bu. Bu dördüncü oda döndük. Beşinci odaya gidelim. Yani iyi adamlar var, yok değil. Ve sevgili heh, bu beşinci oda vardı ya aşağıdan gösterdim. Buranın kapısı kapalı. Beşinci odada işte gel gösterelim beşinci oda. Beşinci odayı size göstereceğiz. Beşinci oda gel. Hem böyle göstere göstere gel. Beşinci odayı da gösterelim.
Tekrar aşağı iniyoruz. Şimdi kapı kapalıydı. O yüzden arkadaşlar bağışlayın bizi. Hakkınızı helal edin, kızmayın. Ben böyle örneklemeler yapınca kızmayın. Adam dün bana diyor ki bir emlakçı diyor ki bu bir lira, biri iki lira diyor. Mal sahibi başka bir şey diyor, kime güveneyim? Bu bahane değil. Yani ben de doktora gidiyorum, biri diyor bu kanserdir. Diğerine gidiyorum diyor değil. E birine evrak götürüyor eksik. Biri kabul ediyor, biri etmiyor. Biri hemen sana kelepçe atıyor, biri de idare ediyor, çay söylüyor. Biri seni bozuyor. Ben çocukken bir tane adam bana vurdu, kulak zarım patladı. Ben karakolda dövdüler. Yani polis işte al. Kurban oldum. Bütün polisler baş tacı, öyle değil. Adam vurdu, adam psikopat adam beni dövüyordu yani. Gittik emniyet amiri beni çağırdı, sana dedi oğlum siz iyi insanlarsınız ya sen. Adamı çağırdı, bir sürü fırça dedi, istiyorsan ben bunu dava ederim. Dedi ama sana yakışmaz. E ben dedim tamam yakışmıyor. Dayağımı yedim gitti. Yani şimdi al sana. Ya her kesimde insan var. Gözünü seveyim. O yüzden valla doğruysan yani gerek yok bahane. Yani şimdi geç oraya. Geç tekrar aynı yerine geç. Şimdi adam sınava giriyor. Adam dersinde çocuk sınava giriyor. Türkiye'de birinci mi, ikinci mi, üçüncü oluyor. Diğer çocuk da bilmem ne kolejine gidiyor. E kazanamıyor. Bahane yok. Doğru adam bulur. Şimdi bu odayı gösterecektik ya size. O kapı kapalıydı ya. Arkadaşlar işte buralar böyle kapanacak. O kapıdan odana gireceksin. Beşinci oda olmuş olacak. Burada özetledik. Çok konuştum. Beni bağışlayın. Ben de böyle ulusal sesleniş gibi yapmış gibi olmayın. Biz de bu işi yapıyoruz. Böyle şempazelik yapma edasında da değilim. Hepinize saygılar. İyi hafta sonları diliyorum. dört buçuk milyon, dört buçuk trilyon mu, milyon mu? Valla dün biz bir ev sattık. Bir adam bir çanta getirdi. Barış'ın evini Volkan'a sattık. dört milyon üç yüze sattık. dört milyon üç yüz hayrını görsün. Abi deri çantanın içine bankacılar uğraşıyor dedik. Bu ne ya, bu Saddam'ın eski kiloyla satılan parası gibi oldu. Durum öyle. Paranın ismi var, şey yok. Hoşça kalın, iyi hafta sonları diliyorum.